Latif Hoca o zamanlar Kur'an kursuna geldiği dönemde mesela 11 yaşında, o çocuklar 11-12 yaşında, onları müthiş dövüyor. Biz tabii üniversitedeyiz, Kur'an kursunda her gün değiliz. Sonraki dönemlerde en önemli konumda olan büyük insanlar ama kendine yakın olanlar, yanında kalanlardan. Mesela o Mehmet Demircan, Ali Katırcıoğlu'nun damadı. Bir yere gönderiyor, evli çocukları var ve FEM dershanelerin hepsinin genel müdürü. Yarım saat geç geldi diye azarladı onu. Mehmet korktu, şaşırdı. Bu Pekmezci'nin oğlu var, ona da dedi, çabuk dedi bunu yatır, ayağını bağla. Ben de o arada o hadisenin üstüne geldim. O yatırıp bağlayamıyor. Bunun ucundan tut dedi. Ben de baktım Mehmet yatıyor, bağlamış ayağını da. Tabii kaldıramıyor. Tut onun ucundan dedi. Tereddüt ettim ben Mehmet. Çünkü tanıdığım bir insan, büyük bir insan, yaşı başı yani.
İşkenceye ortak olmuşsunuz Nurettin Bey.
Yani Gülen bu. Küçük çocuklara bile böyle hortumla dövdüğünü ben gördüm, şahit oldum.
Ne zaman gördünüz efendim?
1975'lerde falan.